Herkese selamlar. Bugünkü videomda Nisan ayı Bullet Journal'ımı sizlerle birlikte yapacağım. Zaman ne de çabuk geçiyor. Nisan ayı kapıya geldi bile. Kışın son etkilerinin geçip gittiği, güneşin yüzünü ve sıcaklığını hissettirmeye başladığı bir bahar ayı. Nisan yağmurları sonrası bize gülümseyen gökkuşağından esinlenerek bu ayın temasını gökkuşağı renkleri olarak seçtim. Herkeste olan bu renklerle siz de benimle birlikte bu temayı çizebilirsiniz. Her ay tasarladığım bullet journal'larımı, sayfa fikirlerimi ve kolay doodle çizimlerimi takip etmek için abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yine arka sayfaya bir söz yazdım. Bu ayla ilgili umut dolu bir söz. Nisan ayı bana çocukken 1 Nisan şakalarından dolayı çok eğlenceli gelirdi. Nisan ayı için gün sayardım. Artık pek de eskisi gibi revaçta değil sanırım. Nisan ayıyla ilgili önemli gün ve haftalarla devam edelim. 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak geçiyor. Otizmle ilgili farkındalık oluşturmak ve otizmli bireylerin sorunlarına çözüm bulmak amacıyla bugün ilan edilmiş. Bu arada mod takibi sayfama geçiyorum. Yine burada gökkuşağı temamı sürdürmeye devam ediyorum.
Üstte belirlediğim renklere göre günlük duygu değişimimi aşağıdaki kutucuklara çizeceğim. Böylece ay sonunda rengarenk bir görünüm olacak. Alışkanlık takibi sayfama başlarken 4 Nisan Dünya Sokak Hayvanları Günü'nden de bahsetmek istiyorum. Herkesin sokak hayvanlarının zorlu hayat mücadelesini fark ederek onlara sahip çıkması amaçlanmış. Bizler de evlerimizin önüne bir kap su bırakarak onlara yardımcı olabiliriz. Alışkanlık takibi sayfamda sade bir görünüm elde etmek istedim. Her kutucuk bir güne karşılık gelecek şekilde 30 tane kutucuk çizdim her alışkanlığım için ve bunları yine renkli renkli çizdim. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kullanıcı adım açıklamalar kısmında var. Sıradaki sayfam ise Müzik Radarı sayfası. Bu sayfayı çok seviyorum. Bu benim bir önceki ay keşfettiğim şarkıları ya da çok sık dinlediğim şarkıları paylaştığım bir sayfa.
Zorlu pandemi koşullarında olduğumuz bu günlerde 7 Nisan Dünya Sağlık Günü'nü de hatırlatmak isterim. Sağlıklı yaşam her insanın doğumuyla birlikte elde ettiği ve insan olmaktan dolayı kazandığı bir haktır. Sağlık kavramı hayatımızda hiçbir kavramla değiştirilemez veya ölçülemez. Bu tarihlerde halk sağlığıyla ilgili tüm dünyada çeşitli etkinlikler ve organizasyonlar düzenleniyor. Bu renkli temanın altındaki çocuksu duygular bana aynı zamanda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da anımsatıyor. Bugünün önemini bilmeyen zaten yoktur diye düşünüyorum. Aylık planımda ise her sütunu farklı renklerle boyuyorum. Burada da yine gökkuşağı tonlarını kullanıyorum. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. En alta notlar bölümümü ekledikten sonra aylık plan sayfamı da tamamlamış oluyorum. Şimdi en sevdiğim kısma gelelim ve tüm sayfaları baştan inceleyelim. Umarım bu ayki temam ve sohbetim hoşuna gitmiştir. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.